Oo Çapraz Hanım. Sizi burada görmek ne büyük şereftir.
Hiç tıraşa gerek yok Amir. İşim acele. Bana Mars'taki taşı bile Çorumlu yapacak adam lazım.
Tam da yerine geldin Çapraz Hanım. Rıza abi bu iş için yaratılmış zaten. Al biraz leblebiye, ufkunu açar belki. Tamam, sen merak etme. Bu iş bende.
Heh geldi. Tipe bak.
Bu yaptığınızı var ya hiç unutmayacağım abicim, hiç unutmayacağım.
Sezgin ara şunu.
Ara lan, ara. Heh. Oha oha.
Temiz abi tamam.
Çorum'da çekirdek yok sanki.
Burada.
Abla.
Veli, ne haber? Geç bakayım. Nerede kaldınız? Akşam oldu.
Tamam Çapraz uzatma geldik işte.
Ya biraz yolu uzattık.
Oh. Mis mis. Vay.
Karnınız aç mı?
Vallahi Sezgin her daim aç.
<laughs>
Yok aç değilim ya.
Neyse sen anlat bakalım şu dolabı.
Şimdi beni iyi dinleyin. Otelde yerinizi ayırttım. Yerleşiyorsunuz. Yarın bizimle birlikte küçük bir geziye katılıyorsunuz. Yalnız biriniz hariç.
Ha iyi tamam ben gezi mezi sevmem zaten. Ben otelde kalırım ya.
Tamam o zaman. Sen otelde kalmıyorsun.
Niye?
Oğlum planın bir parçası da bu.
Ya abla, ya meraklandırma bizi. Anlat şu meseleyi ya.
İçinizden biri gerçek Çorumlu olmak zorunda.
Tamam Veli Çorumlu işte.
Ha.
Yok yok, benim sadece küçük Çorum'da ben yok.
E tamam anlat.
Hay senin kütüğüne.
Anlaşıldı tamam. Bu Çorumlu kurban benim yani.
Burada asıl dolap Niyazi. Adam çok akıllı ama bizim ona satacağımız sahte mücevherlerden haberi yok tabii.
Bak, bak görüyorsun. Yani biz şimdi hem kaçakçılık yapıyoruz hem de sahte mal mı satacağız adama?
Oğlum bir sus, dinlesene. Anlatıyorum ya.
Aman be.
Ben adamların istediği malları hazırladım. Tabii bizim masum köylü şimdi malı satacak ama ikisi arasındaki rekabeti güçlendirecek üçüncü bir adama ihtiyaç var.
Ben yapamam.
Abi bu beni korkutuyor ya.
Vay be. Çorum'a deniz gelmiş be. Hı.
Atayım mı bunu aşağı ben ne yapayım?
Hadi işimize bakalım hadi.
Hadi Sezgin, sen benimle geliyorsun, gidiyoruz.
Vay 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 be. Adamlar yapmış.
Yürü yürü hadi, tatile gelmedik buraya hadi.
Ya yavaş ökü.
Öküz? Ben. Tabii senin gibi bir sığırdan özür dilemeni beklemiyorum.
Senden ne yiyeceğim lan?
Lan? Ben lan. Ben. Sensin be lan terbiyesiz.
Dur be oğlum, ne biçim konuşuyorsun bu kadar güzel bir bayanla?
Sensin bayan.
Bak ya, fırça attı gitti. Oğlum çok güzel kız ha. Kesin bir şeye kızmıştır, canı sıkılmıştır, morali bozulmuştur. Kadın milleti işte, saçının rengi tutmamıştır, ojesi akmıştır. Yürü hadi yürü.
Kaba bir kimse.
Rıza abi bu ateş kızmış ya. Buna biberleri atıyorum ben ha. Rıza abi. Atıyorum biberleri.
Daha var Allah'ım.
Anlamadım.
Sen bizim şiveyi niye öğrenmek istiyorsun Gobel?
Ha. Ya abi söyledim ya, oyuncuyum ben ya. Bir oyunda oynayacağım lazım. Şive öğrenmem lazım.
Oyuncu mu?
Ha.
Oyna o zaman.
Ne oynayayım?
Sen biraz saf mısın lan?
Yani abi öyle ha deyince de oynanmıyor ki. Ne oynayayım ben şimdi? Ne?
Ben havuza gidiyorum Niyazi.
Tamam balım.
Oğlum otursana lan, ne yapıyorsun? Dikkat çekiyorsun.
Sahiden dikkat çekebiliyor muyum abi?
Veli. Şşt. Oğlum otursana lan. Veli. Şşt. Oğlum otursana, abuk subuk hareket yapıyorsun. Otur şuraya.
Abi, ben aşık oldum.
Olmasaydı neydi?
Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Siz de bize eşlik etseydiniz.
Anlamadım.
Yo yo öyle düşünmeyin. Bunun anlaşılacak bir şey yoktu zaten.
Hiç anlamadım.
Zaten anlasaydınız biz endişelenirdik Suzan Hanım.
Peki efendim. Afiyet olsun.
Veli otur Veli.
Abi, Suzan su gibi.
He he Suzan otur. Otur.
Kunlamak.
Ne?
Kunlamak.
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 Kun.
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 Ağzını çıkar, öyle çıkar böyle. Kun. Ha öyle kun.
Kun. Kun.
Şimdi kun diyorsun, kun. Ne gaza basıyor.
Kunlamak.
Kunlamak ha.
Kunlamak.
Kunlamak.
Kunlamak. Kunlamak. Kunlamak ne demek abi?
Kunlamak. <clears throat> Şimdi bazı hayvanlar böyle doğum yaptığı zaman biz kunlamış deriz ona.
Yani abi bir şey sorabilir miyim? Bu benim ne işime yarayacak ya?
Şeyi mi soruyorsun? Hayvanın doğum yaptığını. Anladım bak sana şimdi.
Tamam abi tamam. Tamam ben bir patateslere bakayım. Anladım ben.
Ha bak onlara.